Merhaba canlar.
Merhaba sevgili canlar.
Hoş geldiniz. Bugün sevgilisi olanlar için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa birazcık meditatif olup bu karta birazcık düşüncelerinizi aktarın arkadaşlar. Biz de o enerjiyle bakalım.
Evet, başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Evet. Aklımdaki kişi şu an hayatında neler oluyor? Bakalım. Şu an bazı seçimler yapması gerekiyor ve adaletli bir seçim yapması gerektiğini düşünüyor. Yakın çevresinden destek almak istiyor.
İkilemde kalmış arkadaşlar. Şu an evet, az önce de arkadaşım dediği gibi seçim yapma durumunda kalmış. Bazı şeyler arasında bir karar vermek süreci içerisine girmiş. O yüzden de biraz ikilemde kaldığı konular var. Belki iş yaşantısında olabilir. Belki ailesel mevzular vardır. Belki sizle alakalı durum söz konusudur. Bunu şu an bize net bir şekilde söylemiyor arkadaşlar. Sadece adaletli seçim yapması gerektiği yönünde kartlar.
Peki benimle ilgili ne düşünüyor? Sizinle yeni bir başlangıç yaptığını düşünüyor. Güzel bir böyle hani atılım, bir iş atılım gibi düşünüyor sizin ilişkinizi.
Evet.
Biraz aptala yatma var yani, nasıl diyelim, hani bir şeyleri biliyor, görüyor, bilmezlikten geliyor ve kendisiyle çok çatışıyor.
Evet. Ya da böyle çok ufak tefek şeyleri kafasına takmamaya çalışıyor. Yani biraz umursamaz, biraz gamsız bir havası var herhalde bu kişinin. Yani takıyorsa da içinde bir şeyler düşünüyorsa da bunu çok dile getiren bir insan değil herhalde bu kişi. Ama çok içsel çatışma yaşıyor. Belki de ya da çevresiyle çatışma halinde de olabilir bu kişi. Çünkü çatışma kartı gelmiş arkadaşlar. Evet, bir şeyler elimde sağlam olsun diyor. Sağlam olanaklarının sağlam olmasını istiyor. Yani elindeki imkanları daha da böyle olgunlaştırmak istiyor olabilir şu anda.
Peki sürekli aklına geliyor muyum? Merak ediyor musun beni? Soralım bakalım.
Evet.
Evet, aklımdasın. Evet, aklıma geliyorsun. Seninle ilgili düşüncelerim, hani oturup böyle düşünüyorum. Sen de bir böyle eğlenceli, senin bir eğlenceli yanın var. O bizim ilişkimizi belki de ayakta tutuyor.
Evet.
O zaman şunu soralım. Beni kıskanıyor musun? Kıskanıyor musun?
Bakalım acaba. Belki bunu size dile getiriyordur ya da siz bilmiyorsunuzdur. Kıskanılmak istiyorsunuzdur belki de.
Hissettirmiyordur. İki kart geldi arkadaşlar.
<laughs> İkisine de bakalım. Evet. Sizi gözünün nuru olarak görüyor arkadaşlar. Yani gözünden sakınıyor sizi. Ve size karşı öyle korumacı yaklaşıyor ki arkadaşlar, zaman zaman bu. Hani her zaman değil ama zaman zaman size böyle yani kılınıza zarar gelsin istemiyor bu kişi, sevgiliniz. Ama çok mutlu, sizinle çok keyif alıyor, hayattan çok keyif alıyor. Öyle bir yapısı var. Ve sizinle <laughs> ciddi bir şey düşünüyor. O kartı da bize gösterdi şu anda.
Peki arkadaşlık çevremden, arkadaş çevremden rahatsızlık duyuyor musun? Rahatsız olduğun şey var mı? Sen benim kıymetlimsin. Sen benim kraliçemsin. Senin o insanlardan uzak durmanı istiyorum diyor.
Evet, zaman zaman kafasına demek ki bir takım düşünceler geliyormuş, gidiyormuş. Kartlar bize öyle söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki senin arkadaş çevren belki beni kabullenmiyordur, beni istemiyorlardır. Ben bunu bazen hissediyorum. Bazen beni ezdiklerini, bazen beni kötülediklerini düşünüyorum. Bu yüzden de kafam zaman zaman bu düşüncelerle doluyor diyor. Ve yoruluyorum. Hani bu düşünceleri sürekli kafamda hani oluşturduğum zaman çok yorgun hissediyorum diyor. Ama ben sana çok değer veriyorum diyor. Sen benim gözümde çok yukarıdasın, çok yüksek yerdesin diyor. Evet.
Senin arkadaş çevren nasıl biri?
Senin arkadaş çevren beni nasıl biri olarak görüyor diyelim. Bu soruyu soralım. Yani çevrene beni nasıl anlatıyorsun? Beni nasıl görüyorlar? Nasıl bir insan olarak beni tanıyorlar?
Biraz duygusal diyorlar galiba.
Evet.
Çok duygusal olduğunuzu düşünüyorlar. Yani öyle
Hassas bir insan olduğunuzu düşünüyorlar arkadaşlar.
ama sizin ilişkinizde kıymet verildiğini ikili olaraktan ve sizin çok güçlü olduğunuzu da düşünüyorlar. Yani çok duygusalsın ama çok güçlüsün. Yani sen bu ilişkiyi elde tutan, hani elde tutabilecek birisin diye düşünüyorlar arkadaşlar.
Evet, iplerin biraz sizin elinizde olduğunu <coughs> hissediyor arkadaşları galiba.
Peki sizi nasıl tanıtmış çevresine? Ona bakalım.
Aslında o soruya az önce cevap vermişti. Fakat ya, çok güzel bir kart geldi. Sizin ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor çevresi arkadaşlar. Yani sizin birbiriniz için yaratıldığını düşünüyorlar. Hastalıkta, sağlıkta, kariyerde de siz sanki böyle sevgilinizin arkasında durdukça böyle diyor ki destekli, yani hani destek, sürekli destekliyor diyor o kişiyi. Arkasında duruyor diyor.
Yani sizi kendisi arkadaşlarına şu şekilde anlatmış. Ben onu çok seviyorum. Çok çalışkan, ilişkisinde çok iyi, iş hayatında da harika. Ya da hani eğer okulda düşünüyorsa okul hayatında çok başarılı bir öğrenci olarak da görüyor olabilir. Yani gerektiğinde kılıcını çeken bir insan hani diyor. Ama sizden hani güzel bir ilişkisinin olduğunu, sizden güzel haberler aldığını, bu şekilde hani arkadaşlarını sizi o şekilde yansıtıyor. Hani iyi bir insan, benim hayatımda mükemmel, hani güzel bir yeri var. Hastalıkta, sağlıkta her zaman yanımda diyor size arkadaşlarına bu şekilde anlatıyor.
Sana her konuda güvenebilir miyim diye soralım mı o zaman? Her konuda acaba bu kişiye güvenebilir misiniz arkadaşlar? Gözünüz kapalı. Evet. Güvenebileceğinizi söylüyor kartlar. Yalnız sizde galiba bir kaybetme korkusu var. Yani ya bırakıp giderse bir gün diye düşünüyorsunuz belki de o kişi için. Yani ya bir gün beni terk ederse ve ben onunla ciddi bir şekilde evlilik düşünüyorsam eğer, kafamda bu varsa ya bir gün terk ederse diye düşünceler kafanıza zaman zaman gelmiyor değil. Fakat siz çok güçlüsünüz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ipler zaten benim elimde. Bu ilişkinin gidişatını ben yönlendiriyorum. Ben yön veriyorum bu ilişkiye. Biraz hani benim çabalarımla da bu ilişki ayakta kalıyor. Ve aslında o zaten bana her şeyini sunuyor. Yani biz birbirimiz için evet yaratıldık. Birbirimizin ruh ikiziyiz. Ben de böyle düşünüyorum diyorsunuz. Onun için de bu kişiye bence güvenmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Yani kartlar çok olumlu geldi çünkü arkadaşlar.
Soralım bakalım, bana sadık mısın?
Güzel. Evet. Size sadık mı acaba arkadaşlar? Onu soralım.
Sizinle çok mutlu, hani çok keyif alarak böyle çalışmalar, beraber bir vakit geçirmekten çok keyif alıyor. Ama bazen kafasında da tabii ki soru işaretleri oluyor. Ama siz sadık arkadaşlar, iç sesinizi dinleyin. Ay bazen kendi içinizde siz de çatışıyorsunuz.
Evet.
O da çatışıyor. Acaba o da bana sadık mı? Emin olun karşılıklı düşünüyorsunuz bunu.
Yani çiftler arasında zaman zaman tabii ki oluyor. Hani düşünceler arkadaşlar hepimizin oluyor. Karşı tarafında sizin de oluyor. Ama her iki taraf için de bu durum söz konusu değil. Yani birbirinize güvenmeniz söz konusu şu an.
Peki kafanı karıştıran kişiler var mı? Kafasını karıştıran kişiler var mı? Ben seni seviyorum. Ha bazen kafam böyle bazı düşünceler içerisinde ama bu seninle alakalı değil. Bazen böyle ikilemde kalabiliyorum. Bu seninle alakalı bir şey değil. Sen benim kaderimsin. Ben seni bu şekilde görüyorum diyor.
Şöyle olabilir arkadaşlar, ikilem kartı geldi. Yani denge kurmakta zorlanıyorum zaman zaman diyor. Belki ailesel bir durum söz konusudur. Yani ailesi eğer sizi biliyorsa ya da bilmiyorsa hayatında biri olduğundan şüpheleniyor da olabilir ailesi ve nasıl söyleyeyim? Hani kendi evlatlarının birazcık böyle üzülmesinden korktukları için de korumacı yaklaşıyorlarsa eğer üzülmesinden korktukları için ona bir takım şeyler söyleyip onu üzüyor olabilirler. Ben böyle bir hissiyat aldım şu anda. Ailesel gibi geldi bana birazcık. Eğer kafasını karıştıran kişiler varsa bu şekilde hani biraz kendini ezdirme, birazcık hani böyle işte fazla değer verme gibisinden eğer konuşuluyorsa çünkü aileye bağlılığı çıkmış. Onun için de belki o şekilde hani kafası karışıyor olabilir. Ama dengeyi kuruyor yani. Bu kişi dengeyi kurmakta zorlansa da, her ne kadar zorlansa da diyor ki kader zaten hani bizi o akışa yönlendirdi. Biz seninle bir birlikteyiz hani şu anda. Birlikteliğimiz var. Çok da güzel bir ilişkimiz var. Ben şu an kaderime kendimi bıraktım. Sana kendimi bıraktım diyor.
Bu ilişki nereye gider? Nereye gidiyor? Alttaki kartlar gelmek istedi şu an.
Çok güzel geldi yalnız. Evet. Eğer ciddi bir şeye adım atarsak seninle kutlama yapmak istiyor yani. Arkadaş topluluğuyla bir araya gelmek istiyor, eğlenmek istiyor, kutlama yapmak istiyor.
Biraz fazla mı sıkıyoruz acaba? Biraz rahat bıraksak iyi mi olur ki?
Evet.
Biraz arkadaşlarıyla vakit geçirsin. Daraltmayın bu kadar. <laughs> Gitmeyeceksin, etmeyeceksin demeyin. <laughs>
Ya da çok üstünüze düşülmesini istiyorsunuzdur ama belki o ilgiden şu an sıkılmış da olabilir yani hani bu kişi. Çünkü son iki kart öyle görünüyor. Biraz böyle diyor ki hani benim de kafamı dinlememeye ihtiyacım var. Birazcık hani kendi özel alanıma birazcık saygı duyu diyor. Ya da duyuyorsunuzdur ama yine de hani siz şeysinizdir. Hani böyle istiyorsunuzdur. Hani beni arasın, benimle konuşsun, sürekli bana mesaj atsın, işte sürekli beni merak etsin diyorsunuzdur. O konuyla alakalı birazcık böyle kendi kendine bırakmanız gerektiğini hissediyoruz biz.
Peki melek kartlarımızdan destek alalım arkadaşlar. Bakalım bize melek kartlarımız ne diyecek bu ilişki için? Bir karşı taraf için bakalım. Çekelim. Şu gelmek istedi. De bunu seçelim. Bu da sizin için.
Çok güzel geldi aslında.
Bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın. Zor bir durum sona eriyor. Bu da sizin için çektiğim kart. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Her şeyi daha güzelleştirme yeteneği, pratik, akıllıca tavsiyeler. Yani arkadaşlar bu ilişkiye kesinlikle hani üçüncü kişileri katmayın. Hani birbirinizin çok üstüne gitmeyin. Kendinize şans verin. Güzel şeyler sizin önünüzde.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.